Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra YouTube üzerinden ilerleyeceğiz. Haftada 2 tane video olacak şekilde aylık olarak yaklaşık 8 tane video daha daha üstüne çıkabiliriz. Uzun bir süre YouTube üzerinden devam edeceğim. Yayınlarım neden kesildi merak eden arkadaşlar var. Yayınların kesilmesinin sebebi maalesef internet sağlayıcısından kaynaklı. Kıbrıs'ta oturuyorum biliyorsunuz ki Kıbrıs'ta da internet çok değil maalesef ki. Lefkoşa'da fiber altyapı yapmışlar ama Girne tarafında fiber altyapı olmadığından kaynaklı internette bir problem yaşıyorum. Ama bunu çözümlediğim gibi aktif olarak yayınlara devam edeceğim. Sizden uzak kalmak istemediğim için yayınlara devam edemediğimden kaynaklı YouTube üzerinden videolarla ilerleyeceğiz. Sürecimizde merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ne varsa yorumlar üzerinden bana sorabilirsiniz. Hepsine bir sonraki video sorularınıza yanıt vereceğim. Şimdi çok ağım şağım bir video değil tabii ki de beklediğiniz gibi ama Arcane'in serisi geldi biliyorsunuz. Arcane'in animasyonu 2024'ün sonunda çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam, bir dakika beynim durdu şu anda. <laughs> Her neyse. Arcane'in animasyonu geldi. Çok heyecanlıydık. Gerçekten çok güzel bir iş yapmışlar. Bayıldım. Jinx'i seviyorum zaten. Hem karakterini hem de maviye olan bir aşkım var benim. Mavi saçı bile yeterli benim için, öyle söyleyeyim. Biraz slot oyunu gibi bir şans oyunu yapmışlar. Jinx'siz Arcane Jinx hem TFT'de hem de 4 kademeli bir skin serisi, en pahalı skin serisi olmuş oluyor Jinx'in. Onu düşürmek de tamamen şansa dayalı. Yani parayı ver al değil de çarkı çevir al gibi yapmışlar. Düşününce aslında güzel fakat baktığım zaman maalesef ki gördüğünüz üzere şans yüzdeliklerini gösteriyor. Hemen. Şans yüzdeliklerinde hazine diyarı diyoruz. Bir gün kaldı. Çıkma ihtimalleri çok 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 düşük. %0.01, Arcane Jinx 0.3. Çok istediğim bir kostüm. RP'leri kendim alıyorum. Sponsorum yok. Ah keşke sponsorum olsa. Öncelikle RP'lerimizi bir yükleyelim. Total olarak yaklaşık 9-10.000 RP civarında 10.000 RP'lik bir çekiliş yapmış olacağız yani bir nevi. Hadi öncelikle bunları bir yükleyelim. 9309 RP'miz yüklenmiştir. Hadi şimdi let's go. Bakalım açalım neler çıkacak. Çok iğrenç şeyler çıkmıştı ilk denememde. <laughs> Umarım şu an benim yüzümü kara çıkarmaz, güzel şeyler çıkartır. Hadi bakalım deneyelim. Arkadaşlar bu arada videolara artık başlamak istediğim için hastaneye gittim. Her yerimi deldiler bu arada. <laughs> Mutlaka sağlığınıza dikkat edin. Hastalık mevsimi yaygın. Herkes hasta oluyor. Ben hastaneye gitmeyeyim etmeyeyim diye Evde kendinizi eziyet etmeyin. Evet, özel hastaneler özellikle çok pahalı olabiliyor ama mutlaka hastaneye gitmenizi öneriyorum. Bu arada az önce yanlış ekrandaymışım. Şimdi fark ettim. TFT kısmındaki sadece kartını alacağım. Kartını alıp kartından çıkan sembollerle deneyeceğim. Boşu boşuna oraya da para yatırmak istemiyorum açıkçası. Sponsorum yok maalesef ki. Önce bir kartı alalım. Kart gitti. Geriye 8054 RP kaldı. 8054 RP ile şimdi Arcane'in paramparça Jinx'ini deniyoruz. Çok çok düşük ihtimal. 0.50, 0.5 yüzdelikte. Riot'a buradan sevgiler, saygılar. Neden bu kadar yüzdeliğini düşürdünüz? Bari sadece parasını verip de alsaydık. Yazıklar olsun. <laughs> Hadi başlayalım 10 kıvılcım. Açıyorum şimdi. Püh! Yanlış açtım ama olsun. <laughs> 4000'li birden açtım. Heyecanlı yapacaktım. Survivor'daki gibi. Olmadı. Tek kıvılcım tek kıvılcım alıyorum geriye kalanını arkadaşlar. Lütfen şey yapmayın. Özür diliyorum sizlerden. 4000'li yanlışlıkla açtık. Ama şimdi sırayla açıyoruz. Şanlı Öz. Az önce açılan da bu arada Arcane şeyi geldi. Caitlyn geldi. Caitlyn'i severiz. Bayağı severim. Şanlı Öz de geldi. Şanlı Öz'de de bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Oo! <laughs> Yani çizim simgesi. Ben simgeyi ne yapayım arkadaşım? 400 RP simge niye veriyorsun bana ya? Şanlı Öz. Hadi. Dondu. <laughs> Az önce bug'a girdi arkadaşlar. Tekrardan oyunu açıp kapattım. Düzeldi. Az önce 4000 tane bir anda bastık ya. Ne oluyor zaman bakayım. <laughs> Oo, Ekko çıktı. Güzel. Oo, hadi bir güzel bir şey daha ver. Hadi güzel bir şey daha ver. Şanlı Öz verdi ya. Lanet olsun ya. Oo. Sing sing sing.
Kendimi var ya duvardan duvara vuracağım şimdi ya. Ekko'nunki güzel. Okey. Arcane. Ben Ekko'yu istemiyorum arkadaşlar. Ben Jinx. <laughs> Allah'ım poro simgesi verdi. Şaka mısın sen? Sonuncusunu ihtimali burada kalmaz. Ben <laughs> yine alırım. O kadar denemişim. Daha denemeye devam ederim büyük ihtimalle. Şimdi karttaki sembollerden çözeceğiz hemen. Kartımı hazine al. Yani çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlılar. Kadar. TFT oynamıyordum ama maalesef birkaç arkadaşım sayesinde TFT oynamaya başladım. Ah bu Riot bizi oyunların içine, ay çok tatlısın, İçine düşürdü. Biraz daha oynayacağız. Şunları alalım. Diyar diyoruz. Hazine diyarından bari açalım. Ah evet bakalım. Yeşil. Kötü. Allah Allah. İhtişamlı madalyon. Wow! Süper. 5 tane bundan verdi. Ben Jinx'i alırım. 5 tane daha verirse alırım. Balçık. Arkadaşlar çıkartan varsa Jinx'i lütfen yorumlara yazsın. Beni kudurtsun. <laughs> Jinx çıktı ben de abla diye ekran görüntüsü Discord'da isterseniz şeye atabilirsiniz. Ah pembe. İstediğim değil ama. Yine de yeşilden iyiydi. <laughs> Simgeden iyidir. 5 madalyon daha ver. Ah, ben ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Tane ver. Beni yarıda bırakacaksın değil mi?
Şaka mısın? Şaka mısın sen? Kendimi böyle vuracağım duvardan. Şimdi eğer 3 tane daha madalyonum olur ise Jinx ablayı alıyoruz. O zaman son kalan paracıkla bir kıvılcım daha açmadık mı? Son hakkımız. Denemiş olalım. Bakalım ne çıkacak. Hazır mısın? Ver oradan Acun abimizi. 55 deneme galiba. Denemenin harcamış ve de gelen Arcade o ve Kate. Hadi deneyelim bakalım. Şaka. Şaka. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Çıldıracağım. Buldum. <laughs> Yemin ediyorum. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Son şeye bıraktım ve çıktı. Benim bu hesabım uğurlu arkadaşlar. Aşırı derecede mutlu oldum şu anda. Çünkü çok istediğim bir kostümdü ve çıkmayacağını düşünüyordu. Hiçbir arkadaşım derlerdi ki çıkmaz. Kesin sona kalır. Ben de öyle düşünüyordum açıkçası. <laughs> Hiçbir ümidim yoktu. Gözümü o yüzden kapattım. <laughs> Ama çıktı. Süper. Süper, süper. Çıldıracağım şimdi. Göbek atacağım. Allah'ım. Oyunun en değerli, en pahalı kostümünü yakalamış oldum arkadaşlar. Umarım sizler de çıkarmışsınızdır. Yemin ediyorum burada hüngür hüngür ağlayacaktım çıkartamıyorum diye. <laughs> Ama çıkarttım. O zaman bundan sonraki videolarımızda hem hikaye serileri gelecek, hikayeli oyunlar, korku oyunları veya sevdiğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir oyun varsa bunları bana gönderebilirsiniz. Düzenli olarak videolarımız gelecek. Abone olursanız, bildirimimizi açarsanız aşağıda abone ol butonunun hemen yanında bildirim butonunu açtığınızda yüklediğim beğenilerinizi eksik etmeyin canlarım. Sizleri çok seviyorum. Bol sağlıklı, huzurlu yeni bir yıl dilerim size. 2025 umarım çok güzel geçer.
Evet arkadaşlar, paramparça Jinx'i çıkardık. Hedefime ulaştım. 55 değilmiş bu arada. 25 deneme. Çünkü ilk başlangıçta gördüğüm kadarıyla Suna 80 tane deneme veriyor ve ben 55. de buldum. 25 tane denemede çıkarmış oldum. 25. son kalan RP ile birlikte çıkarmış oldum. Antrenman modunda hemen alıştırmada Jinx'i seçiyoruz.
Nereyi patlatıyoruz?
Çok güzel görünüyor. Allah, rünü niye ayarlamaya çalışıyorum ki? <laughs> Şimdi karakterin düz vuruşu bu şekilde. Otomatik vuruşta şu an bende. Füzeleri bu şekilde atıyor. İlk başta karakterin şeyini göstereceğim size arkadaşlar. CTRL 5 yaptığınızda, evet, Piltover'ın en azılı suçlusu haline geldi. CTRL 5 yaptığımızda,
Pekala Powder.
evet, Powder'a geçti. Kahraman mucit ve kahramanı biçimini etkinleştirdik. Baş belasını. Füzelerimizi gördük. W bu şekilde. E'si böyle.
Can yoldaşlarım.
Girişi çok güzel. Gülücük çıkıyor. Neonlu bir şekilde. Evet. Base atışına bakıyoruz hemen. Mavi şey çıkartıyor. Ne diyorlardı ona? Maçlarda. Pıs. İsmini unuttum. Pıs yalnız. <laughs> Evet. CTRL 1'e bakıyoruz. Aynı. Hepsinde bu arada CTRL 1, CTRL 2, CTRL 3. Evet, Powder'a geçiyoruz. Powder'ın vuruşlar. Düz vuruşu. Çok basic vuruşu var. Evet, E'si de bu şekilde.
Evet.
Gerçek gücünü görelim.
Yani bitirişi de çok şey değil. Füzesi de
Başlıyoruz.
diğerleri gibi değil.
Oradan bakınca fedai
Aynı CTRL 1'i. İşi böyle. Base atması böyle. Arkamda da köpüşüm görünüyormuş, şimdi fark ettim. Diego'cum. Dağıtmış arkamı hemen. Hemen CTRL 3'ünü göstereyim size. CTRL 3'ü de bu şekilde.
Yerlerinize hazır, kaçın.
Hepsi aynı. Normal bir gülüş. Yavaş yavaş delileşen bir Jinx oluyor. Benim en sevdiğim bu oldu. Bu arada karakteri değiştirdiğiniz zaman hemen alt kısımda fark edersiniz ki bu arada hemen şey yapmıyor, dönüşmüyor. Biraz hareket etmek sanırım. CTRL 5.
Nasıl da dönüyor?
Evet. Değiştirdiğimizde niye dönüşmedin? Alt tarafta da değiştiğini görüyorsunuz. Yan tarafta bildirim çıkıyor. Baş bela filtre en azılı suçlusunu etkinleştirdin diyor. Ama tamam. Okey. Çok bir özelliği yok fakat çeşit çeşit Lux'ın kostümü gibi bir nevi Elementalist'i bilirsiniz. Onun gibi değişkenlik gösteriyor. Fakat o dolduğu zaman değiştirebiliyorsunuz. Bunu da istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. O yüzden güzel. Benim hoşuma gitti. Ben zaten Jinx'i seviyorum. Çoğu kostümü var bende. Sadece bitiriş animasyonunu almak istiyorum. Umarım sürem yeter çünkü RP alamıyorum. RP'm var elimde, kodum var ama alamıyorum. Bunu gösteremem maalesef. Zıpırlar oluyor olabilir. <laughs> Bu şekilde devam edeceğiz.